Bu kur yukarı doğru gitmeye devam edecek. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Türkiye yöneten ekonomi elitinin ana amacı şuydu. Bizim halkımız yoksullaşıyor. Biz faizi aşağı çekeceğiz. Faizi aşağı çektiğimiz zaman yatırımlar çoğalacak, ithalat azalacak, ihracat artacak, üretim sizin az önce bahsettiğiniz gibi çoğalacak, üretim artınca istihdam artacak ve ekonomi bir anda rayına girecek. Fakat bizim gördüğümüz şey ne oldu? Tabii bu arada cari açık kapanacak ve cari fazla vermeye başlayacağız. Ve dolayısıyla Türk ekonomisi bir anda şahlanacak, yoksulluk ortadan kalkacak, bölüşümde bir adalet sağlanacak vesaire. Fakat geldiğimiz nokta, biz bu aya başladığımızda, sadece Aralık ayına başladığımızda 13 lira olan kur 14, 15, 16 ya gitti, 17'yi gördü. Markette ben kendim bugün kuru yemişçiye girdim. Kuru yemişçi bana diyor ki abi hoş geldin, burası artık kuru yemişçi değil, burası artık altıncı, burası sarrafiye oldu. Niye dedim? Abi dedi, Gaziantep'ten geldi İsmail, belki orada daha iyi biliyor fiyatları. Fıstık dedi 185 lira oldu dedi. Ne kadar dedim? Daha dedi geçtiğimiz ay 130 liraydı dedi, 185 lira oldu. Orası öyle. Peyniri, sütü daha önceden konuştuk. %40-50 zam var. Dolayısıyla yoksul kesimin üzerinde son derece büyük baskı var. Ekmek kuyrukları. Biz röportajlar yaptık, ben röportajlar yaptım. Bir vatandaş diyor ki ben diyor günde 8-10 ekmek yiyorum diyor. 6 kişilik bir aile 8-10 ekmek yiyorum diyor. Televizyon ışığında aydınlanıyorum akşamları, ışık açmıyorum, televizyon ışığında aydınlanıyorum diyor. Dolayısıyla bu ekonomik model bizi nereye götürür? Bu bir ekonomik model midir? Bu yolun sonunda, tünelin sonunda bir ışık var mı? O ışık varsa bir kamyon ışığı mı?
Şimdi tabii çok boyutlu bir denklem bu. Başka bir şey değil. Bir kere bizim Türkçemizde ne vardır? Ayağını yorganına göre uzat. Yani gelirin giderinden daha fazla olsun. Biraz önce cari açık dediniz. Aslında dış ticarette ihracat gelirdir. Neymiş ihracat?
Gelir.
Gelir. İthalat neymiş?
Gider.
Gider. İhracatla ithalat arasındaki olumsuz farkın adı ne?
Dış açık.
Zarar. Bak hala açık diyorsun ya.
<laughs> Pardon hocam.
Ya 5 dakika evvel anlattık be. İşte bizim hocalarımız bu kadar beceremiyoruz yani.
Yok, estağfurullah hocam.
<laughs> Tabii ya.
Dilimize alışmış.
Tabii. Herkes ipine göre hoca buluyor zaten. <laughs> Biz de kimsenin ipine göre değiliz. Neymiş? Zarar.
Zarar.
Peki. Bütçede gelir var değil mi? Bütçe gelirleri var. Bir de ne var?
Giderleri.
Giderler var. Senin giderin gelirinden fazla mı? Az mı?
Fazla değil, az.
Ha bak, giderlerin 168.7 milyar Türk lirası. Giderin 135 pardon gelirin 135.8. Yani giderin 168, gelirin 135. Aradaki fark ne? Hadi bari bu sefer doğru cevap.
Zarar.
Ah, açık değil. He?
Açık değil, zarar.
Açık değil. Zaten Türkiye ekonomisine sağdan bakıyorsun, sizin tabirinizle, benim tabirim değil. Sağdan bakıyorsun açık, soldan bakıyorsun açık, yukarıdan bakıyorsun açık, aşağıdan bakıyorsun açık. Türkiye ekonomisi oldum olası striptiz yapıyor.
Yamalı bohça diyorsunuz hocam.
Bak striptiz diyorum. İngilizce biliyorsun, striptizi bilirsin yani.
Evet.
Sen benden iyi bilirsin. Daha gençsin.
Hocam RTÜK bir şey yapmasın diye böyle ben.
Daha gençsin, daha yakışıklısın yani.
Ya evli insan öyle denir mi hocam?
Hele İsmail en yakışıklı.
Yenge izliyor ekran başında, yuva yıkar bu
En yakışıklı
Nereden Hilmi'ye
yaklaşım.
yani.
takıldınız hocam?
Hocam başka metaforlarla mı anlatsak?
Dur abi dur şimdi, dur uzat şey yap.
Ben şahidim, Hilmi'nin o işlerde özü olmaz, o taraklarda özü olmaz.
Evet, aynen şahidiz yani.
<laughs>
Peki strip ne demek? Bant demek. Tiz, strip bant demek Türkçe'de. Tiz ne demek? Ses demek. Türkçemize striptizci müzik eşliğinde soyunan bayan olarak geçmiş. Demek ki soyunması için ne lazım? Bir müzik lazım. Şimdi İsmail'e soruyorum. Hangi müzik eşliğinde soyunmak veya soymak iyidir? Uygun gelir. Türkçe'de o kadar şarkılar var, türküler var.
Hocam buradan çıkalım artık.
Şimdi biraz önce Sayın Milletvekili işte yalan palavra falan çalmış.
Hocam siz daha çok hangisini tercih edersiniz hocam?
O mecliste dinlesinler diye yalan ve palavra şarkısını sarmış.
Ankara'nın bağları değil herhalde hocam.
Siz hangi müzikle soyulduğumuzu ve soyunduğumuzu ve soyulduğumuzu söyleyebilirsiniz?
Şimdi soyuluyoruz
Soru olarak mı yönelttiniz?
Evet, soru olarak hep ben mi soracağım?
biz öyle.
Şeye de soruyorum.
Ankara'nın bağları, Ankara'nın bağları diye arkadaşım katkıda bulundu.
Hilmi'ye de soruyorum. Hilmi'ye de soruyorum. Çenege de soruyorum.
Ankara'nın bağları diyor.
Vallahi hocam hafif ve daha ağır gelişen bir hafif müzik herhalde.
He?
Yavaş yavaş geldik 20 yılda da o bakımdan söylüyorum
Seni
Abi söyle işte hangisi?
ben. O bakımdan
cesur gördüm.
He?
söylüyorum.
Seni cesur gördüm.
Rap müziği mi? Rock'n'roll mu? Twist mi? Twist mi?
Hocam hafif müzikte rock'n'roll'a geçtik 2 aydır. Öyle söyleyeyim ben.
Geldi. Evet, rock'n'roll diyor, iyidir diyor. Sen ne diyorsun?
Ankara'nın bağları diyorum.
Ankara bağları diyorsun. Sen ne diyorsun?
Yani bizde bir Karadeniz havası olsun hocam.
Karadeniz olsun hangisi?
Vallahi işte bizim havası bol, böyle bir tane şeydi efendim, tulumlu mulumlu bir şey olsun.
Karadeniz'in havası bol zaten. Ha, olsun. Ha. Bakın doğru cevabı ne? Ben çok araştırdım bunu. Anketler de yaptım kendi çapımda. Çeşitli toplantılarda. Halime.
Halime'yi karanlıkta bastılar. Oh oh iyi ki de bastılar.
Hocam
Fistanını gül dalına astılar. Halime'yi garibimi dağa kaldırmışlar.
şimdi ben müdahale ediyorum, kusura bakmayın, etmek durumunda kaldım. Şimdi hem izleyicilerden biraz tepki alabiliriz, haklılar. Hem de bu ne oluyor, yeni ekonomik modelle ne murad ediliyor ama nereye geldik? Ve Hilmi'nin sorusu, tünelin sonunda bizi ne bekliyor?
Ama bak ne dedik biz? Soyulmuşuz. Soymuşlar.
Soyulduk, tamam.
Ondan sonra hangi müzikte soymuşlar? Halime ile. Biz de kalkıp şıkır şıkır oynuyoruz Halime'ye. Oh oh iyi ki de bastılar. Fistanı gül dalına oynadılar.
Evet.
Şimdi biz de öyle. Sayın Milletvekili mecliste yalan dolan, ne diyorlar? Yalan ve palavrayı
Palavra
Palavra, evet.
dinletirdi.
şarkıları, evet.
Peki bunun neresi ekonomik? Yalan herkes söylüyor zaten. Bu bir. Türkiye'nin politikası oldum olası kronik, kronik hale gelmiş şeyleri vardır, delikleri vardır bunun. Bunlardan bir tanesi de bütçe deliğidir.
Hı hı.
Türkiye'de bütçe zaten uygulanmak için yapılmaz.
Hocam 9 liradan bütçe yapmışlar, şimdi onaylıyorlar.
Dinle bak, zaten yapılmaz ki.
Neden yapılır hocam?
Yapılmaz. Laf ola beri gel.
Ek bütçe yapacaklar şimdi.
Yani yasa yerini bulsun.
Zaten zararı planlıyorsun kardeşim.
Prosedür.
Hep zarar. Yani 20 yıldır, 30 yıldır sen devamlı zararın projesini yapıyorsun. O zararı da tutturamıyorsun. Şimdi diyorsun ki işte 30 milyar dolar zararla kapatacağız önümüzdeki yıl. Geçen yıl bilmem 25'ti. Evvelki yıl başka bir şeydi. Yani sadece 54. Dönemde, Refahyol hükümeti döneminde denk bütçeyi
Evet, öyle bir iddiası var.
savundu.
Sayın Erbakan'ın, evet.
O zamanın Başbakanı Erbakan, ya denk bütçede olur muymuş diyorlar. Dediler o zaman. Hem de bunu solcular <laughs> söylüyor. Denk bütçe olur muymuş? Ya olur arkadaş. Bir başbakan denk bütçeyi savunmayacak da neyi savunacak?
Ama denkleştiremedi yalnız bütçeyi.
Bir denkleştirecek arkadaş.
Faiz çünkü
Senin görevin denkleştirmek. Öyle denkleştiremiyor. Denkleştiremiyorsan git. İşini yapamıyorsun demektir. Senin Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesini zararla kapatması gibi bir görevle görevlendirilmiş değilsin. O kadar. Net yani. Hadi çık ben zarar edeceğim diye bir patron, sen şirketin genel müdürüsün veya yönetim kurulusun. Patrona de ki abi de bu senede ben seni 30 milyon zarara sokacağım de. Onun için şeyim. Niye arkadaş diyor? Yok başkası olsa 70 milyon zarara sokar. Zararın bütçesi olmaz arkadaş. Zarar bir hedef değildir. Senin bütçen, işte konuşuluyor mecliste, zarar bütçesi ya. Önümüzdeki sene bugünkü şartlara göre 30 milyar dolar zararla kapatacağız. Gırgır ya. Bir de başka bir film daha var. Efendim faiz giderlerini bütçede yok kabul edersek faiz dışı fazla veriyoruz.
Var mı böyle bir şey ya? Bu zarar. Faiz zarardır. Bütçedeki faiz giderleri bütçenin neredeyse %30'una denk gelir. Zarar. O zaman ne yapacaksın sen? Zararı azaltmanın yolunu bulacaksın. O da daha az borçlanmayla olur. Daha çok vergi gelirlerini optimal ama namusluca tahsil etmekle olur. Dolaylı vergilerle milletin arkasına dolanaraktan çaktırmadan vergi almakla olmaz. En fazla vergi yükü akaryakıt tüketim vergisinde arkadaş. Bir depo benzine Türkiye'nin en zengin adamı da aynı vergileri veriyor. En yoksul adamı da aynı vergileri.
Hocam bir minik soru sorabilir miyim?
Gelirini arttıracaksın. Bir şirket, düşünün bunlar bir de öyle dediler ya şirket gibi yöneteceğiz falan diye. Hadi Allah razı olsun, iyi fikir yani. Hiç katılıyorum o fikre prensip olarak. Bir şirket alacaklarını siler mi ya? Bir devlet vergi alacaklarını siler mi? Bir devlet vergiden kaçanları, kaçıranları, efendim sen bana %3 sakal at, ben seni affedeyim der mi? Yani alacağın %100'ünden vazgeçiyorsun. Diyorsun ki abi sen 3 lira ver, denetlemem seni merak etme diye taahhüdüyle milletten sakal alaraktan vergileri siliyorsun ya. Sen kimsin ya? Kimsin?
Hocam sinirlendiniz, bir soru sorup biraz daha sinirlendireceğim sizi.
Ha yok, şunu niye söylüyorum? Bütçe dedi ya, denk meselesi.
Evet.
Türkiye'de denk bütçe olmaz zaten derler.
Hı.
Zaten bunlar da olmayan bütçe yapıyorlar. Şimdi olmayan bütçe efendim gelecek sene daha fazla kur dolayısıyla daha fazla açık verecekmiş. Yani zarar 30 milyar değil 60 milyar olacakmış. Ne yazar ki yani?
Fakat
Ama milletin parası yok. Denk bütçe için bir de vergiyi arttırmanız gerekir.
Sana ne milletten ya?
Gelir açısından söylüyorum.
Sana ne milletten ya? Milletin böyle bir talebi var mı yok mu ona da bak. Apartman yönetim kurulu toplantısına gitmeyen bir halk. Buna sen demokrat diyorsun. Evine, barkına, çoluğuna, çocuğuna sahip çıkmayan adamdan ülkene sahip çıkıyorsun.
Hocam bir soru sormak istiyorum.
Tamam, nokta. Bütçe konusunda söylenecek çok şey var.
Şöyle sorum şu hocam.
doğru.
Gerekirse her birine de ayrıntılı olarak girerim yani. Hiç.
%19'du Eylül ayında politika faizi. Bugün itibariyle %14.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2 yıllık tahvil borçlanmasını %22 ile yapıyor.
Doğrudur.
Şimdi ne oluyor? Merkez Bankası %14 ile para veriyor. Bankalar %14 ile bunu alıyorlar. Hazineye %22 ile veriyorlar. %8'lik bir fark var. Bir devlet bunu yapar mı?
Evet.
Ya da niye bir devlet bunu yapar?
Ha. <laughs> Yapar.
Niye yapar?
Hedef kitle farklı.
Ama bu safi zarar değil mi?
Ne var?
Yani birinin cebinden alıp birine koymak mı?
Birine bir
Sana ne ya?
Birinin cebine koymak mıdır hocam bu?
Sana ne?
Ya biz yurttaşız, hepimiz yurttaş.
Sen nerenin yurttaşısın ya?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşıyım.
Allah Allah. <laughs> Kaçıncı var mı başka yurttaşı?
Yani hocam bu şöyle bir şey mi?
Yok.
<laughs> O zaman <laughs>
%14'ten para veriyorsunuz, bir kesime veriyorsunuz.
şimdi bak.
Daha sonra %22'den bu %22 ile tahvil faiziyle bunu
Bu mukayese
%28
bütün toplumdan tahsil ediyorsunuz.
bak. Bu mukayese ayvayla armutu mukayese etmekle eş anlamlıdır. Çünkü Merkez Bankası politika faizi sadece bankalara Merkez Bankası tarafından açılan kredilere uygulanır. Tamam mı? Nereye uygulanıyormuş?
Peki aynı...
Merkez Bankası açılan
Bankası. Başka birisine değil.
Tamam ama bankanın tahvil ihalesine girme hakkı da var.
Bir dakika. Kimi?
Bir şekilde giriyor yani. Sonuçta 20'de 14'ten alıp 22.
Kim? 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 Kim giriyor?
banka, özel bankalar.
Banka. Tamam. Tamam. Banka kimden alacak kime kağıt satmak istiyor? Herkese satmak istiyor.
Evet. Mevduat satmak istiyor.
Demek ki bankaların müşterisi herkes.
Diyelim. Evet.
Merkez Bankası'nın bu anlamda müşteri dersek, müşterisi kim? Münhasır. Sadece bankalar. Bankalara bunu niye yapıyor? Kökeninde bu soru var yani.
Tam para versin diye yapıyor. Kredi versin diye yapıyor.
Ya bak niye yapıyor? Birincisi emisyon hacmini arttırıyor, seçim ekonomisine geçiyor. Seçim ekonomisinin olmazsa olmaz uygulamalarından bir tanesidir. Para hacmini arttır. Bu da arttırıyor. Başka ne yapıyor? Bankalar zor durumda. Maalesef. Zor durumda. Bir kere bak bankaların bilançolarına. Mevduatlarının %60'ından fazlası döviz mevduatı. Dolar. Bir de içinde altın mevduatı var. Altına endeksli mevduat hesapları var. Bak. Oradan bankalara gelen kur farkı giderlerini düşün. Bir. İkincisi başka bir şey daha düşünün. Şimdi serbest pazar ekonomisinin olmazsa olmazı sözleşmeye bağlılık ilkesidir. Ben banka olarak sizinle sözleşme yapmışım. Kredi kartıyla vadeli alışveriş yapabiliyorsunuz. Benim sözleşmem var sizin. Tüketici kredileriyle ilgili sözleşme yapmışım. Bilmem konut kredileriyle ilgili sözleşme yapmışım. Devlet diyor ki, ey banka diyor, kardeşim diyor, sen diyor bir şeyi bir indir diyor. Bunlara uyguladığın temerrüt faizlerini bir indir diyor. Temerrüt demek halkımız bilsin diye söylüyorum, gecikme demek. Temerrüt faizini indir diyor. Ve bunların borçlarını yeniden yapılandır diyor. Vadelerini uzat diyor.
Abi gerekirse batın demek değil mi bir şekilde?
Bir dakika şimdi. Şimdi banka nasıl yapacak bunu? Ama emir demiri kesiyor. BDDK var bir taraftan. Bir taraftan hükümet var. Yani onlarla iyi geçinmek durumunda. Hangi bankacı olursa olsun her anlamda iyi geçinmek durumunda. Eyvallah diyor. Banka buradan bir finansal açık veriyor mu?
Veriyor. Çünkü o gün para lazım. Adam şey diyor ki bankaya borçlu olan, abi diyor sen sonra ver diyor. Ben diyor başımın çaresine bakarım. O da finans piyasalarına borç talebiyle bankada çıkıyor tabii. Şimdi bunu yapan hükümet diyor ki abi size bir kıyak yaparım diyor. Nasıl olacak diyor. Boş ver diyor, Merkez Bankası bağımlıymış, bağımsız. Merkez Bankası'ndan diyor size diyor ucuz kredi veririm.
Merkez Bankası'ndan kredi veriliyor.
Başka ne yaparım diyor. Reiskont kredisi veririm diyor.
Reskont kredisi veriyor.
Reiskont kredisi veririm. Reiskont kredisi ne demek? Bankalar müşterilerinden aldıkları bonoları, bazıları bu bonolar hatır bonosu da olabilir, karşılıklı hatır bonolarını götürüyor şeye, Merkez Bankası'na kırdırıyor. Merkez Bankası bu politika faizinden de daha düşük faiz oranları üzerinden kırıyor. Yani bankayı.
O zaman Merkez Bankası onlardan bir şey yapmasını istiyor.
Evet.
Yani kredi vermesini istiyor birilerine ucuz, değil mi hocam?
Evet.
Kime veriyorlar o krediyi?
Hayır, halkı memnun et diyor. Bu konunun diyor faizini maizini indir diyor.
Hı.
Bu mevcut açılmış krediler
Buradan da açığını kapat diyor.
Hocam ben araya girip bir şey sorabilir miyim lütfen?
için söylüyorum. Açılmış krediler için söylüyorum.
Şöyle.
Açılacak krediler demiyorum. Bu da bankaların yükünü arttırıyor. O zaman onlara kıyak yapıyor.
Ben halka olduğuna emin değilim de o yüzden soruyorum hocam ısrarla.
Onlara da kıyak yapıyor yani.
Soruma geçmeden önce birlikte bir video izleyeceğiz. Daha sonra sorumu soracağım. Sorum da bu yeni ekonomik modelle ilgili dış güçlerden, hadi diyelim öyle adlandırıyorlar.
Yok ki olmayan bir model ya. Nerede yenisi ve eskisi mi olur? Yok ki.
Dış güçlerden iç güç, tamam onu da Dış güçlerden iç güçlere dönen, evrilen söylemi bir konuşalım.
Modeli evvela tanımlamamız lazım. Nedir model yani?
Dış güçlerde iç güçler oldu. Daha sonra bu iç güçlere yönelik stok yapanlar, efendim BDDK'ya talimat verildi, mevduat sahipleriyle ilgili döviz alacaklarla ilgili gibi açıklamaları soracağım. Ama önce bu dış güçler iç güçler konusunda yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında AKP Konya Milletvekili Gülay Arıcıgil Samancı